Arkadaşlar merhaba. Bugün e, üçgende benzerlik konusuyla devam ediyoruz. E, özellikleriyle e, kurallarını birlikte vererek e, konuyu bitireceğiz. İlk özelliğimiz iki üçgenin açıları aynı ve kenarları oranı eşitse üçgenler benzerdir. Aslında eşlikte gördüğümüz e, özelliklerden yararlanacağız. Başlayalım. Şimdi iki tane üçgenim var. A B C üçgeni ve D E F üçgeni. A B C üçgeninde gördüğünüz üzere A açısıyla D açısının aynı olduğunu söylüyor. B açısı ile E açısının aynı olduğunu söylüyor. C açısıyla da F açısının aynı olduğunu söylüyor. İşte benzerlik oranında arkadaş, e, benzerlikte bu e, aynı açıların karşılıklı oranları birbirine eşitse bu üçgenler benzerdir. Yani A'nın karşısındaki, A açısının karşısındaki uzunluğum benim B C. B C'nin uzunluğu D E'nin D'nin karşısındaki kenarı yani E F'ye oranı. B'nin karşısındaki kenar A C, E'nin karşısındaki kenar D F. Bunların oranına eşit. Aynı zamanda C ile F açısı da eşitti. C'nin karşısındaki kenarla F'nin karşısındaki kenarın oranı da arkadaşlar bu şekildeyse eşitse, yani A B'nin oranı C'nin karşısı, F'nin karşısı D E ya da E D fark etmez. Arkadaşlar bu üç oran bu şekilde birbirine eşitse bu A B C üçgeni ile D E F üçgeni biz birbirine ne diyeceğiz? Benzerdir diyeceğiz. Kenar, açı, kenar. Kenar, açı, kenar benzerliğinde de şimdi bak e, gördüğüm üzere A açısı ile D açısının aynı olduğunu vermiş. Burada eğer A B ile D E'nin oranı A B ile D E'nin oranı A C ile D F'nin oranına eşitse, A C ile D F'nin oranına eşitse B C ile E F'de nedir? B C ile E F'nin oranı da eşittir. Yani bu iki üçgen benzerdir. Aynı eş üçgenler gibi, eş üçgenlerde kenarları da eşitti değil mi? Kenar açı kenar, kenar açı kenar eşitse eşit diyorduk. E, benzerlikte de arkadaşlar e, oranları birbirine eşit olacak.
Şimdi birinci örneğimizden devam edelim. Ee, şöyle kelebeğe benzer bir tane, iki tane üçgen vermiş. Buradaki benzerliğe bakalım arkadaşlar. Bir tane açının ortak olduğunu söylemiş. Bir tane açı ortak. Şimdi ters açı özelliğinden ters açılar birbirlerine eşit değil mi? Şurada başka bir renkle gösterelim. Şu açıyla da bu açı birbirine nedir? Eşittir. O zaman bu açıyla da nokta koyalım. Bu açı birbirine eşittir. Şimdi benzerlik oranını yazalım. A B C üçgeni ile ne benzer oldu? A açısı ile D açısı eşit. B açısı ile E açısı eşit. C açısı ile de C açısı değil mi? Bu iki üçgen nedir? Benzerdir. O zaman A B'nin oranı D E'nin oranına eşit. B C'nin oranı E C'nin oranına eşit. A C'nin oranı D C'nin oranına eşit. Yani herhangi iki tane oranı verse de gene soruyu çözebilirim değil mi? Şimdi A B'nin yani uzunluğu kaçmış? beşmiş. beş bölü D E'ye oranı. D E ne? X eşittir. B C'nin E C'ye oranı. B C'nin E C'ye oranı iki ifadede bilinmiyor. Geçtim. A C'nin D C'ye oranı. A C'nin D C'ye oranı. Önce A C'yi, A B C üçgenini aldığım için arkadaşlar oranı yazarken de önceliğim A B C üçgeninden olacak. A C'nin D C'ye oranı dört bölü üç. İki oranın eşitliğinde içler dışlar çarpımı eşitti. üç kere beş on beş eşittir dört çarpı x dört x. Her tarafı dörde böldüğüm zaman x eşittir ne oldu? on beş bölü dört oldu. Diğer bir örneğimizde gene bir e, iç içe üçgen vermiş. E, A açısını doksan derece. Buradaki e, şuraya D diyelim. E, E D C üçgeninde de E açısının doksan derece olduğunu söylemiş. Şurada bir dik üçgen var fark edersen. dört, e, iki tane kenarının uzunluğunu vermiş. Dik kenarlardan birinin dört olduğunu ve hipotenüsün beş olduğunu söylüyor. Özel üçgenlerden bizim bu neye eşit? üç, dört, beş üçgenine eşit değil mi? O zaman şu çift çizgi dediği yer ne olur? üç olur. D E'nin uzunluğuyla A D'nin uzunluğu birbirine eşit olduğu için burası üç ise burası da üçtür. Şimdi benzerliği kurmaya çalışalım.
Ee, iki tane açısının e, aynı olduğunu söylemiş zaten. doksan derece doksan derece. Burayı kendisi vermiş. E, geri kalanları biz bulalım. Şimdi şu büyük A B C üçgeninde ve D E C üçgeninde doksan haricinde şu açılarda nedir? Ortaktır. A B C, D E C ikisinde de e, nokta açı vardır. Şuraya çift çizgi dersem o zaman ya da şöyle çift çizgi dersem o zaman burası da ne olur? Çift çizgi olur. Benzerliği yazacak olursam arkadaşlar A B C üçgeni ile benzerdir. Önce A'yı yazdım. doksan derece yazıyorum. doksan aynı açılar olacak. Sıralaması da aynı olacak. A B C yazdım. E D C olacak. Bu açı üçgenler benzerdir. Hemen yazalım. Şimdi küçük üçgenden başlıyorum ben. Küçük üçgende şu küçük üçgende nokta açının karşısındaki kenarın uzunluğu üç bölü büyük üçgende nokta açının karşısındaki kenarın uzunluğu x'tir. Eşittir. Küçük üçgende doksanın karşısındaki kenarın uzunluğu beş. Galiba buradan çıkmıyor. Şurayı bilmiyoruz. doksanın demeyelim, çift çizginin diyelim. Küçük üçgende çift çizginin karşısındaki kenarın uzunluğu dört. Buradaki beş bize biraz şu üçü bulmak için verilmiş değil mi? dört. Çift çizginin karşısında burada ne var? beş, üç daha sekiz. Ee, içler dışlar çarpımından sekiz kere üç yirmi dört eşittir dört çarpı x dört x dört x yirmi dört ise x nedir? altıdır. Diğer sorudan devam edelim. Şimdi gene bir tane üçgen vermiş. Bu üçgende şu açıların ortak olduğunu söylemiş. Hadi bunu biraz adlandırarak, adlandırılarak bulalım. Adlandırarak bulalım. Şu nokta açıya x diyelim. Nokta açıya x dedik. Şuradaki açıya y diyelim. O zaman iki tane iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açıya eşitti. Yani bu üçgenin bu iki açıya komşu olmayan dış açısı neresi? Burası. Yani toplamları x artı y. Şimdi ben şunu fark ettim. Ee, küçük üçgende yani şu A B D üçgeninde x var, x artı y var. Büyük üçgende de x var, x artı y var. O zaman şu B açıları da arkadaşlar ne olur? Eşit olur. Buraya da z diyelim.
O halde A B D üçgeni ile hangi üçgen benzer bakalım. Ee, A açısı burada X. Büyük üçgende A B C üçgeninde A açısıyla aynı olan C açısı yazdım. Sonra B açısını yazmışım. B açısı Z değil mi? Büyük üçgende de gene B açısı ne? Z. Sırayla yazıyorum. Küçük üçgende D açısı X artı Y. Büyük üçgende D açısı X artı Y şurası yani A açısı. O zaman A B'nin uzunluğu C B'nin uzunluğuna eşittir. B D'nin uzunluğu B A'nın uzunluğuna eşittir. A D'nin uzunluğu C A'nın uzunluğuna eşittir. Şimdi A B'nin uzunluğu kaç arkadaşlar? beş. Bölü C B'nin uzunluğu biliyor muyum? Bilmiyorum. Zaten bana onu soruyor. C B ya da B C eşittir. Ee, B D'nin uzunluğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. B A'nın uzunluğunu biliyor muyum? Evet. Yazalım. Ee, B D'nin uzunluğunu bilmiyorum. B D yazıyorum. B A'nın uzunluğu beş. Devam ediyorum. A D'nin uzunluğu dört. C A'nın uzunluğu altı. Şimdi şu iki orandan ben B C'yi bulamam ama şu iki orandan B C'yi bulabilirim. altı çarpı beş otuz. dört çarpı B C dört B C. Her tarafı dörde bölersem otuz bölü dört kaça eşittir? B C'ye eşittir arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi gene iki tane üçgen vermiş. Ee, buranın doksan derece olduğunu, buranın doksan derece, buranın doksan derece olduğunu söylemiş. İki kenarın da eşit olduğunu söylemiş. Şimdi şuraya ben A açısı dersem, e, şuraya da B açısı dersem. Burası doksan derece, burası doğru açı olduğu için toplamları ne olur? yüz seksen olur. Üçgenin iç açıları toplamı da yüz seksen olduğu için burası doksan ise şu iki açının toplamının ne olması lazım? doksan olması lazım. Yani buraya da ne gelir? A gelir. Çünkü A artı B doksanmış ki doksanla topladığım zaman yüz seksen olmuş. O zaman A doksan, buraya da ne gelir? B açısı gelir. Şimdi benzerliği yazdığım zaman arkadaşlar burada Horoz sesleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi size geliyor mu sesi bilmiyorum ama dışarıdan bir horoz sesi geliyor. Şimdi benzerliği yazalım. B açısının karşısında çift çizgi var. Buraya x diyelim. Şurası x ise burası da x'tir. B açısının karşısında x var. Bölü B açısının karşısında dört var. Eşittir. A açısının karşısında dokuz var. Bak önce bu üçgenden başladığım için bu üçgenden yazıyorum. A açısının karşısında x var. İçler dışlar çarpımı eşitti bu oranların. X çarpı x, x kare. dokuz çarpı dört, otuz altı. Neyin karesi otuz altı? altının karesi otuz altı. Yani şurası neymiş? altıymış. Bana zaten B C'nin uzunluğunu soruyordu. Kaç oldu? altı oldu. Kaldığımız yerden devam edelim. <clears throat> Şimdi şu A B kenarın uzunluğuyla A D kenarın uzunluğunun eşit olduğunu söylemiş. Yani burası x ise burası da nedir? X'tir. Şimdi benzerlik bulmaya çalışalım. Ben buraya A açısı dersem aynı olduğu için nokta açıdan burası da A olur. Şuraya B dersem iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açıya eşitti. Burası da ne oldu? A artı B oldu. O zaman şu açılarda nedir arkadaşlar? Eşittir. Buraya isimlendirmiyorum şu an. Şimdi benzerliği yazdığım zaman fark ettiysen A açısı, A artı B ve çift çizgi. A açısı, A artı B ve çift çizgi benzer olduklarını görebilirsin. Yani eşit açılar olduğunu görebilirsin. O zaman bu eşit açıların karşılıklı kenarların oranları da birbirine neydi? Eşitti. A artı B kenarının karşısındaki e, uzunluk x. Küçük üçgenden başladım. Büyük üçgende A artı B'nin karşısında ne var? B C uzunluğu var. Eşittir. Küçük üçgende çift çizginin karşısında x var. Büyük üçgende çift çizginin karşısında on iki var. Devam ediyorum. Ee, burada A açısının karşısındaki uzunluğu biliyor muyum? Bilmiyorum. A açısının karşısındaki uzunluk ne burada? B D. Bölü. Burada A açısının karşısındaki uzunluğu biliyor muyum? Şurası değil mi? Şimdi o zaman Fark ettiysen şuradaki eşitlikte paylar eşit x'e x. Burası on iki ise o zaman B C'nin uzunluğu da ne olur? on iki olur. B C'nin tamamı on iki ise burası dokuz ise buraya kaç kaldı? üç kaldı. Şimdi o zaman B D gördüğüm yere şurada ne yazabilirim? üç yazabilirim. X bölü on iki eşittir üç bölü x. İçler dışlar çarpımı eşittir. X çarpı x, x kare. üç çarpı on iki otuz altı. Neyin karesi otuz altı? altının karesi otuz altı. A B'nin uzunluğunu soruyor. Yani x'i soruyordu. Cevabı altıdır. Diğer soruda kenar uzunluklarını vermiş arkadaşlar. Şimdi şuradaki e, iç ters açı özelliği, iç açı, e, ters açı özelliğinden onların ne olduğunu biliyoruz. Eşit olduğunu biliyoruz. Bu iki açı birbirine eşit. Bakıyorum. E, şu iki tane kenarın arasında kalan açılar eşit ve bu kenar uzunluklarını da vermiş değil mi? E, şimdi burada şu şuraya ne diyelim? F diyelim. Şimdi gördüğün üzere altının üçe oranıyla dördün ikiye oranı birbirine ne? Eşit. O zaman bu iki üçgen için ben benzer diyebilirim. altının üçe oranı dördün ikiye oranına eşit. O zaman önce burayı aldım. Bu nokta açının karşısındaki x ise bu x'in de bu noktanın karşısındaki uzunluk ne? dört. dörde oranına nedir? Eşittir. Burada altı bölü üç iki, dört bölü iki iki. X'e sekiz verirsem sekiz bölü dört ne olur? iki olur. Cevabım sekiz olmuş olur. Diğer soruda e, gene bir şu A açısının ortak olduğunu görüyorum. Şu A D E üçgeni ile A B C üçgeninde. Peki benzerliği nasıl yazabilirim? Şimdi baktığın zaman şurada şurası beş, şurası yedi, üç daha on. beşe on. Yani bir bölü ikilik ya da iki bölü birlik bir oran var. Aynı zamanda şu küçük üçgende şuraya baktığın zaman üç, büyük üçgende şuraya baktığın zaman beş, bir daha altı, üçe altı. Fark ettiysen gene bir açısı ortak, karşılıklı diğer arasında kalan kenarların da oranları birbirine eşit. O zaman şu üçgeni ayrı ayrı yazıp benzerliği daha rahat görebilirim. Aldım, aldım. Şimdi A D E üçgenini yazıyorum şuraya.
A açısının nokta olduğunu söyledim. Ee, burada A D'nin uzunluğu beş, A E'nin uzunluğu üç. Şimdi benzerliği yazarken A B C üçgeni ile olan benzerliği yazacağım değil mi? Şimdi şurasının da tek nokta olduğunu söylüyorum. D'nin karşısı üç, D'nin karşısı üç. Burada C'nin karşısı altı. O zaman şu D açısıyla C açısı nedir? Eşittir. Çünkü aynı oranı vermesi lazım. O zaman buraya çift çizgi dersem burası da çift çizgi olur. E, nok- tek çizginin karşısı üç. Şurası tek çizgi. Artık şurası çift çizgi. Şurası tek çizgi. Burası çift çizgi oldu. E, tek noktanın tek çizginin karşısı üç. Tek çizginin karşısı altı. Çift çizginin karşısı beş. Çift çizginin karşısı on. O zaman bu oranlarda D E'nin B C'ye oranında ne olacak? bir bölü iki olacak değil mi? beş bölü on, üç bölü altı benzerliği kurmuş olduk. Bize x'i soruyor. X de D E'ymiş. Onu da buraya alalım. Şurada eksik bilgi vermişiz. Buraya sekiz diyelim. Yani şurası da sekiz olsun. O zaman beşin ona oranı üçün altıya oranına eşit. X'in de sekize oranına eşittir. O zaman x buradan ne gelir arkadaşlar? üç bölü altı, beş bölü on, bir bölü iki olması lazım. sekizin yarısı ne olur? dört olur. Cevabı dört olacaktır.